Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel'den yeni paylaşım geldi. Çift arkadaşlarını işte bu kareyle kutladılar. Sizler için çiftin görmediğiniz yeni bir fotoğrafını daha videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.